Güzeli güzel yapan onun evvela doğru olmasıdır.
Eyvallah.
Veyahut da iyi olmasıdır.
Hı hı.
Bu noktaya nazara bakmadığımız müddetçe evet kişi kişiye karşı aşıktır. Ama aslında bir müptela derecesine varmış bir tutkudur, bağımlılıktır.
Öyleyse güzellik görecelidir diye bir söz var. Bizim divan edebiyatı birçok meseleyi güzel halletmiş. Zaten onlar da ehli tasavvuftan ilham alarak yazıyorlar. Merkezinde Peygamber Efendimiz vardır, Allah vardır onların. Diyor ki, mealen söylüyorum, güzellik öyle bir güzelliktir ki gördüğün zaman ihtiyar elden gider.
Evet.
Göreceli falan bir şey değildir. Öyle bir güzelliği görürsün ve artık ihtiyar sahibi olmazsın. İşte güzellik böyle bir güzelliktir diyor.
Ama şunun da tesiri olmadı mı bari?
Hakiki güzellik budur diyor.
Mizaçların da burada muhakkak bir rolü vardır değil mi? Mesela yani
Tabii, tabii Mahmut abi. Mesela sen şeyden böyle gündelik hayattan bir misal verelim. Yeşil tonlarını seviyorsundur. Sen de mavi.
evet.
Evet.
Bu olabilir.
Evet, aynen.
Evet.
Neyse yok yani gibi.
Bu ana güzellik içinde bir şeydir ama.
Tabii. Çeşitliliktir.
Zamanımızın şeyle bir fraksiyon gibi oluyor.
Evet.
Aynen.
Yani yeşili sevebilirsin. Sen yeşili seviyorsun.
Hı.
Dolayısıyla sana göre o güzel. O maviyi seviyor. Hani o ondan daha güzel mi? Bu çok lüzumlu olmayabilir. Senin mizaç ölçülerin onun mizaç ölçülerinden farklı olduğu için bu şekildedir.
Hı. Aynen.
Fakat tabii biz güzelliği ele alırken hani hakikate nispetle bir güzel tarifi yapıp ona nispetle güzeli ortaya koyduğumuz için güzel göreceli olmuyor.
Hı.
Fakat dediğimiz gibi bunun haricindeki şekilde manzaraya baktığımızda ki hatta bunun dahilinde de bakacak olsak işte örnek verelim.
Aynen.
Sen motora binmeyi seviyorsundur. Sen arabaya binmeyi seviyorsundur.
Evet.
Bunu güzel olarak tarif etmek gerekebilir mi? İlla hani onu bir güzel sıfatı içerisine yedirirsen hani burada tercihler ortaya çıkıyor.
Evet.
Evet.
Fakat şunu söylemek lazım. Zorunlu güzellik tartışmalarının olduğu mevzularda işte görecelilik olmaz. Yani o işlerde görecelilik olmaz.
Olmaz. Hı hı.
Misalen büyük piramit büyüktür.
Evet, evet.
Hı.
Küçük piramit de küçüktür. Küçük piramit büyük piramitten daha güzel ve daha iyi diyemeyiz.
Evet.
Hani eğer büyüye daha güzel demek icap ederse bir an için şey diyelim. Böyle bir şart koşalım.
Hı hı.
Mesela şöyle bir şey olabilir mi Fahri? Diyelim ki Picasso'nun da galiba Guernica tablosunu getirdik şöyle koyduk.
Evet.
Burada da 100 tane kişi geçti şöyle karşısına. Güzelse işte buraya artı koy, kötüyse eksi koy dedik.
Hı hı.
Yani 100 kişinin 90 artı koydu, 10 eksi koydu.
Hı hı.
Şimdi burada 10 tane eksi de var. Öyleyse bu kişilerin kendi içindeki güzellik anlayışındaki sakatlıktan mı bahsedeceğiz? Yoksa başka türlü mü ele alacağız? Şimdi onlar güzel değildi dedi diye burada gerçekten bir güzel olmayan şey mi var?
İşte
Ya da diğer taraf güzel dedi diye 90 tanesi mi isabet edemiyor? Bunlar mı hata yapıyor?
sadece
Yoksa işin içindeki doğruyu mu tespit etmeliyiz önce?
güzeli bile yani bu mesele de güzele bile hani gerek yok. Biz burada Hakikati ifade eden dinlere bakalım.
Hı.
Mesela İslam'ı veya Hristiyanlığı ortaya koy. 100 tane kişiye sor. Kim hangi dindeyse onun dışındakine yanlış diyecektir, eksi diyecektir.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla hani daha böyle göreceli olan tartışmaya açık sanat mevzularındaki fikirleri bir tarafa bırakalım. Böyle hani inanış mevzularında dahi iş böyledir.
Hı.
Daha böyle önce gelen, öncelikli hadiselerde daha iş bu şekildedir. Yani orada ben ama şunu söylüyorum. Misalen mimari yapıları ele alalım. Öyle şu an için aklıma gelen bir misal vereyim.
Evet.
Mimar Sinan'ın eserleri mi daha böyle üstündür, güzeldir? Yoksa bugün adını sanını bilmediğimiz işte Adana'da veyahut Ankara'da, İstanbul'da mimari eserler vermiş olan birisininki mi? Muhtemelen tartışmaya kapalıdır bu mevzu.
Hı. Mimar Sinan. Ayasofya'ya nispeten bile Mimar Sinan deriz yani.
Deriz yani.
Ayasofya tabii her ne kadar manası yüksek olsa da hantal bir yapısı var yani.
Dolayısıyla aslında güzellik nispet edildiği şeye göre vücut bulur ve ona nispetle kendisini şekillendirmiş olur. Haliyle buradan şu çıkar. Güzellikler içerisinde görecelilik olabilir. Misalen yine Mimar Sinan'ın hani ustalık eserim, çıraklık eserim, kalfalık eserim dediği eserleri var ya, bunlar kendi içinde alt kategorilere ayrılabilir.
Hı hı.
Az evvel yeşil mavi misaline verdiğimiz gibi.
Evet.
Fakat bunlara çirkin diyemezsin. Bunlar güzeldir.
Hı hı.
Çünkü bunlar kendi nispetlerini güzel tarifinden, o güzel tarifi de kendi nispetini hakikate payanda kılarak ortaya koyduğu için, hakikate yani sırtını dayayarak ortaya koyduğu için buralardan ortaya çıkan neticelerde biz burada ittifak edebiliriz. Yani işte çirkin derse aslında kendisinde orada
Birisi çirkin derse ne yapmış olur? Ne yapmış olur? Nasıl bir yanlış yapmış olur?
Anlayışındaki sakatlıktır o yani.
kendisinde bir eksikliği araması icap edecektir deriz. Fakat mesela o zaman Picasso'nun eserini nasıl ele alacağız?
Hı hı.
İşte oradaki şeyi veya Dali'nin o eserini, herhangi bir eserini nasıl ele almamız icap ediyor. Biz buralarda her şeyi hakikate nispet kurarak bulmak zorundayız.
Yani şöyle bir şey diyeceğim.
Buyurun Mahmut abi.
Kişinin muhatap olduğu şey ya da nesneye karşı olan duruşundaki, ona o yaklaşımındaki o şuur seviyesi, idrak seviyesi yeterince belli bir seviyeye ulaşmamışsa zaten baktığında ki baktığı şey ne olduğunu idrak edemez, anlayamaz.
Hı hı.
Mesela şimdi bir pazarcı esnafına sen tutup Mimar Sinan'ın eserini gösterirsen elbette zaten doğru bir tahlilde bulunmayacaktır.
Hı.
Ama bir İlber Ortaylı'ya ya da işte bu şey vardı ya, bizim Keloğlan bir tarihçimiz vardı ya.
Evet. Ahmet Hocam mı?
Yok yok.
Şimşirgil.
Unuttum adını ya. Sanat tarihçisi ya. Bari.
Ha,
Talha Uğur.
Talha Uğurlu.
Talha Hocam. Evet.
Mesela ona desen şu işte Mimar Sinan'ın bu eseriyle şu eser arasındaki mukayeseyi yapar mısın? Hangisi daha iyi? Adam diyecek ki her ikisi de güzel.
Hı hı.
Fakat bu ondan biraz daha güzel diyecektir muhakkak.
Avrupalı mimar ne demiş biliyor musun? <clears throat> Bu işlerin ehli olan Süleymaniye için biz bunun yapanını bilmeseydik Allah'ın bu mimariyi bir gecede buraya indirdiğini zannederdik.
Hı hı.
O derecede mütekamil bir yapı olarak görmüş.
Değil mi?
Şimdi yani bunlara Mahmut abinin söylediğine ek olarak şöyle bir bakış getirmek mümkün.
Evet.
Bir askeri düzen hayal edelim. Askeriyede Hadiselere ve işin işleyişine hükmeden kişi oradaki kurmaydır.
Hı hı.
Erlerin bir hükmü yoktur. Erlerin fikrinin de bir ehemmiyeti yoktur yani. Her istediği kadar konuşsun etsin, fikri olsun mühim değildir yani.
Evet. Tabii. Kimse bakmaz ona.
Kimse bakmaz. Gerçekten de lüzum da yoktur zaten onun fikrine.
Evet.
Yani o sadece kaos çıkartır. Fakat kurmay dediğin kişi görmüş geçirmiş tecrübe ehlidir ve işin piri olan noktadadır.
Hı hı.
Dolayısıyla işe doğru şekilde hükmedecek olan odur. Haliyle bu işlere tabii ki ehiller meclisinin karar vermesi ve hüküm sürdürmesi icap eder.
Evet.
Evet.
Yoksa hani olmaz. Yani sorun olur,
Bunu
Şöyle de bir şey söyleyeyim
eksiklik olur. Nakıs kalır
buyurun Ahmet abi senden alayım.
Atilla abi.
işler.
İşin mana tarafını ben biraz temas etmek istiyorum. Evet, o bahsetmiş olduğumuz şeyler maddi cisimler, işte resimdir, işte mimari vesairedir. Bana kalırsa kişi ahlaken benzemediği hiçbir şeyi tam olarak anlayamaz, idrak edemez, kavrayamaz yani.
Hı.
Mesela şimdi Hazreti Ebubekir Efendimiz Aleyhisselam'da çok güzel şeyler görürken Ebu Cehil onda çok çirkin şeyler görüyor değil mi? Veyahut da dönemin müşriklerinden bir tanesi.
Evet.
O halde şuna bakmak lazım. Bir kişi peygamberi idrak edebilmek istiyorsa tam manasıyla ahlaken ona benzeyebildiği ölçüde onu ancak idrak edebilir ve onu ancak sevebilir.
Hı hı.
Ona ancak aşık olabilir. Ahlaken yaklaşamadığımız, seviyesine yaklaşamadığımız bir şeye karşı insan sevgi de duyamaz. Artı sevgi duyamadığı gibi onun ahlaki meziyetlerinden de bir haberdir. Yani mesela şimdi bazı insanlar vardır. Bağlı bulunduğu bir veliye çok müpteladır bile, çok sever.
Hı hı.
Bazıları vardır. Yani olsa da olur, olmasa da olur onun için.
Hı hı.
Demek ki diğeri ahlaken bağlı bulunduğu veliye çok daha yaklaşmış.
Daha çok benzemiş. Daha çok benzemiş.
Daha çok benimsemiş yani.
Evet.
Mesela onu düşünmeden edemiyor.
Hı hı.
Yani onu hatırlamadan edemiyor.
Evet.
Ama bazıları da vardır ki hiç umursamaz mesela. Gider gelir, gider gelir, namazını kılar, yatar kalkar vesaire.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ahlaken bir şeye benzemek, o şeyi tam manasıyla bence kavrayabilmekle alakalı bir şey.
Hı. Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'e sen ne kadar çirkinsin, seni beğenmiyorum, hoşlanmıyorum derken, içinden böyle geçirirken bunu hakikaten mi yapıyor acaba? Yoksa hasedinden mi? O güzel ama ben ona çirkin diyeceğim. Çünkü insanın böyle bir tarafı da vardır.
Ama Atilla abi,
Yani kendi içindeki çirkinliği bir aynaya baktığı gibi düşünelim. Hazreti Ebubekir geliyor, ondaki güzellikleri görüyor. Aslında kendi içindeki güzellikler bir ayna gibi kabul etsek. Çünkü bir kişi ya güzeldir ya çirkindir. Şimdi birisi gelip ona güzel derken diğer kişi aynı kişiye gelip de çirkinsin derse burada başka türlü bakmak lazım.
Atilla abi bence hasedinden, çünkü haset, kin, tabii.
Çünkü yani görmesi lazım değil mi? Ortada da her şey. Yani güzellik şeyleri bellidir.
Ama bu yine de bak şunu demek istiyorum. Mesela hasedinden yapıyor bunu.
Evet.
Fakat bu haset yok.
Benlik yani.
Evet, yani benliğinden yapıyor ama yine de bu Efendimiz Aleyhisselam'ın hakiki güzelliğini gördüğü manasına gelmez.
Gelmez.
Neden biliyor musun?
Gelmez. Doğru.
Çünkü haset, kin, öfke, nefret, cimrilik, korkaklık bunların tamamı bizim aklımızı örten şeyler.
Hakiki güzellik aşkla görülür. Tabii. Tabii.
Biz bunlardan sıyrıldığımız ölçüde, yani sırtımızdaki o bohçalardan sıyrıldığımız ölçüde özgürleşeceğiz.
Hı hı. Evet.
Özgürleştiğimiz ölçüde ise Bir şeye hakiki bir yakınlık, hakiki bir sevgi ile yaklaşabileceğiz. Başka türlü olmaz yani bu.
Mahmut abi, hakiki güzellik aşkla görülür desek.
Tabii ki.
Olur değil mi?
Evet, ve aşkın olduğu yerde hesap kitap asla olmaz.
Tabii.